İbn-i Sina, El-Kanun fi't-Tıb isimli kitabında vücudu temizleyen bitkiler hakkında bilgi vermekte. Tıbbın babası olarak adlandırılan İbn Sina'nın reçetesi bin yıldır kullanılmaya devam ediyor. Kullandığınızda ilaç kullanmayı azaltacak, hatta belki hiç ihtiyaç duymayacaksınız. Çünkü doğal bitkileri Allah sağlık için ve gelişimimiz için yaratmaktadır. Bizlerse hangi bitkinin neye iyi geldiğini bilmiyor ve tek çareyi sadece ilaçlarda arayarak yanlış yapıyoruz. İbn Sina'nın El-Kanun fi't-Tıb kitabında yer alan bitkiler insan sağlığına büyük faydalar sağlamakta. Söz konusu bitkiler vücudu temizleyerek sağlıklı yaşam konusunda büyük ölçüde fayda sağlamakta. Evet, şimdi merak ettiğiniz sorunun cevabına geçelim. İşte İbn Sina'nın tavsiye ettiği besinler. Sedef otu. Bu bitki damarların iç yüzeyini kuvvetlendirmektedir. Kılcal damarlardaki kan dolaşımını düzenler ve öksürükleri keser. Uyarıcıdır, terleticidir, gaz söktürücüdür, adet söktürücüdür. Kadınlarda aybaşı dönemini kolaylaştırır ve düzene sokar. Midevidir, iştahı açar ve sindirimi kolaylaştırır. Yatıştırıcıdır, spazmları çözer. Solucan, kurt düşürücü etkisi bulunmaktadır. Göz yorgunluğunu giderir. Pamuk yardımıyla dıştan gözlere sürebilirsiniz. Peki nasıl kullanacağız? Çay olarak yarım kahve kaşığı demliğe koyun ve üzerine üç yüz beş yüz mililitre kaynar su ilave edin. Sonra beş on dakika demlemeye bırakın. Daha sonra süzerek içebilirsiniz. Böylece elde edilen çaydan günde üç kez birer bardak içebilirsiniz. Sedef otu antiseptik ve böcek kovucu etkiler de taşımaktadır. Bunun için kurutulmuş yaprakları evlerde mutfak ve kilerin uygun yerlerine serpebilirsiniz. Bir başka bitki ıspanak. Bu bitki E, C, B ve A vitaminleri bakımından oldukça zengindir. Ayrıca magnezyum, demir ve kalsiyum barındırmaktadır. Besin değeri yüksek olan ıspanak, içerdiği A vitamini nedeniyle göz sağlığına fayda sağlamaktadır. Ek olarak kalp ve damar hastalıklarına karşı koruma etkisi bulunmaktadır. Ispanak bol miktarda C, E ve B vitaminleri barındırmaktadır. Biraz önce bahsettik. Magnezyum, demir ve kalsiyum içermektedir. Bu nedenle besin değeri çok yüksektir. Ispanak içerdiği A vitamini sayesinde göz sağlığına oldukça yarar sağlamaktadır. Ispanak sağlık açısından önemli bir risk olan pıhtılaşmayı yavaşlatmakta ve kalp damar hastalıklarına karşı koruma sağlamaktadır. Yüksek tansiyonu düşürmede faydası bulunmaktadır. Zengin lif miktarıyla kabızlığı önlemektedir. Vücudun kan yapımına katkıda bulunmaktadır. Ispanağın bir diğer önemli etkisi ise kansere karşı koruyucu etkisi bulunmaktadır. Alzheimer hastalığına karşı koruyucu etkisi bulunan ıspanak, hafızanın güçlenmesini sağlar ve barındırdığı beta karoten ve folik asit yardımıyla Alzheimer gelişimi ihtimalini azaltır.
Kış aylarının vazgeçilmez olan bu bitkiyi düzenli olarak tüketenler hem enerji alır hem de kaslarını güçlendirir. Karaciğerin temizlenmesine katkıda bulunur. Ispanağın içeriğindeki magnezyum metabolizmayı hızlandırır. Kadınların özellikle hamilelik dönemlerinde ihtiyaç duydukları folik asidi elde etmenin en doğal yolu ıspanak yemekten geçmektedir. Çünkü ıspanakta bolca folik asit bulunmakta. Ispanağın bir diğer faydası ise kemik gelişimine katkıda bulunması. Ispanakta bulunan K vitamini menopoz sonrası kemik erimesi ihtimalini azaltır. Cilt sağlığına katkıda bulunmaktadır. Evet, vücudumuz için faydalı olan bir başka besin akasma. Belki ilk defa duydunuz. Bu bitki bedendeki iltihaplanmaların önüne geçer. Akasma bitkisi oldukça tesirli bir bitkidir. Bitki çok zehirli bir bitkidir. Bu nedenle akasma bitkisini mutlaka bir uzman kontrolünde kullanması önemli. Akasma bitkisinin zehirli olmasından dolayı bu bitkiyi çay şeklinde bir kür olarak da uygulayıp içemezsiniz. Akasmanın faydaları nelerdir detaylandıralım. Akasma bitkisi bedeninizdeki iltihaplanma durumlarının önüne geçer. Diğer faydaları ise en önemli faydalar arasında sayılan erkeklerde oluşan birçok genital bölge problemlerine, örneğin kasıklarda oluşan kasık bezlerindeki şişmeler ve diğer rahatsızlıkların gerilemesinde faydası bulunmakta. Vücudun her yerinde nevroloji, romatizmalı ağrılar, bel soğukluğu nedeniyle idrar yapmada zorlanma, hayaların lenf bezlerine şişmesi, diğer bezlerin sertleşmesi, deride sulu ve yanan kabarcıklar, iyileşmeyen ülserler, salgıların azalmasıyla rahatsızlıklar artar, nevraljili, romatizmalı ağrılar terleyince iyileşir. Hayal kordonlarının nevraljisi, yani hayal kordonlarındaki sinirsel ağrılar, cinsel birleşmeden horlanma ve baş ağrısı gibi bir dizi sıkıntıyı giderici özellikleri bulunmakta. Evet, İbn Sina'nın mucizevi karışımlarını sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Tansiyon yüksekliğine karşı mutlaka kabak suyu içiniz. Kalbinizi güçlendirmek için elma yiyiniz. Felce yakalanmış kişilerin çam fıstığı yemesi gerekir. Göğüs hastalığından şikayetiniz varsa badem tüketin, üzerine bal şerbeti içebilirsiniz. Kalp çarpıntısına karşı kişniş yiyebilirsiniz. Omurgalarınızda ağrı varsa pirinç suyu için. Peki sonbaharda tuzlu ve kuru gıdalar hangileri? Sonbaharda tuzlu ve kuru gıdaların tamamıyla bırak. Ağzına sakın koyma. Bunlar insanda her cins illetin meydana gelmesine yol açar. Peynir olsun, balık olsun, tuzla yatmış her nesne maalesef kötü. Yazın kendisinden hem ekşilik ve hem boruculuk bulunan koruk gibi gıdaları ye. Yine nar tanesi ve koruk suyu da demir hindi gibi gıdaları ye ve içmeye çalış. Kükürtlü sular da faydalı. Ağrıları keser, sinirlere kuvvet verir, ciltten çıban ve yaraları iyi eder, derideki lekeleri giderir, mideyi gevşetir ve şehveti azaltır.
Peki kafurlu sular? Baş ağrısı yapar. Bu suyla banyo yapanlar başlarını bu suya sokmamalıdırlar. Banyolara tedrici olarak girmeleri, birdenbire girmemeleri de önemli. Evet, İbn Sina'nın tavsiyelerinden bir başkası, kilo almak istiyorsanız, bünyeniz zayıf, şişmanlamak istiyorsanız koyun başını kaynatıp suyunu içebilirsiniz. Karaciğerinizi çalıştırmak için karnabaharda tüketebilirsiniz. Peki İbn Sina'nın başka ne tür tavsiyeleri var? Cinsel gücü artırmak için neleri tüketmek gerekiyor? Demirli sular. İştahı açar, dalak hastalığına iyi gelir, şehveti çoğaltır, mide ağrısını men eder. Hareket doğal ısıyı harekete geçirir ve geliştirir. Hareketsizlik doğal sıcaklığı dondurur ve söndürür. Yemekten önce bir miktar spor yapın. Öncesinde ve sonrasında dinlenin. Yemekten sonra hareket etmemeye çalışın. Tek cins yemekle yetinmeyin, farklı yemekler tüketmeye çalışın. Çünkü bu tedbir bakımından önemli. Vücudunuzun kuvvetini korumak için mutlaka süt için, iyi beslenmek için yumurtadan faydalanın. Romatizma ve mafsal ağrılarına kükürtlü banyolardan faydalanabilirsiniz. Mafsal ağrılarına karşı kuru üzüm yiyiniz, kansızlığı gidermede bal tüketmeye çalışın. İdrar söktürmek için kereviz tüketmeye çalışın, sırt ağrısından şikayetçiyseniz sarımsak tüketmeye gayret edin. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.